Merhaba. Gerçekten harika bir günde birlikteyiz. Güneş tribünleri ısıtırken dört bir yanda yürekleri ısıtan gülümsemeler var. Moraller yüksek, beklentilerse iki takım için de oldukça büyük. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Elimizdeki oyuncu listesine göre bugün 3-5-2 dizilişi izleyeceğiz.
Beşli savunma ya da 3 stoper ve 2 kanat beki arasında geçiş yapma olanağı tanıyan esnek bir sistem. Orta saha dizilimi için bol bol seçenek sunuyor.
İşte başlıyoruz. İleriyi gördü. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Zielinski. Di Marco. Hakan Çalhanoğlu. İleriye oynamak istiyor. Di Marco. Hakan Çalhanoğlu. Orban. Topu bekletmeden geri aldılar. Lazovic. İleri doğru. Di Marco. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Karşı hücum fırsatı arıyor. Şimdi kontratak zamanı.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Orban.
Tengstedt. Faul, kolay bir karar. Sola yolluyor. Niaz. Kaba kuvvet işe yaradı. Pas geliyor. Top boşta kaldı. Hakan Çalhanoğlu. Ve top uzaklarda. Zielinski. Tehlikeli bir vuruş. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Kendi yarattığı pozisyonu harcadı. Tamam, baskı güzeldi ama daha farklı ilerleyebilirlerdi.
Topu geri alıyor. Ve ileri oynadı. Kontratak şansları var. Zielinski. Hakan Çalhanoğlu aldı topu. Top açıkta kalıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Zielinski. Dumfries. Lautaro Martínez aldı. Şut deniyor. İyi denedi.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Lautaro Martínez. Kurtulmayı başar. Lautaro Martínez. Güzel vurdu tam kaleye. Lazovic. Geçmeyi başardı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. İlerliyor. Di Marco.
Di Marco belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı.
Vites yükseltiyor. İleriye oynuyor. Riskli bir pas. Aradan güzel bir pas geldi. Takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Çok keyifli bir maç. Heyecan dolu bir mücadele. Ama henüz gidişat değişmedi. İlk 45 dakika tamamlandı.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
Bu maçta gol dışında her şey var. 0-0. Karşılaşma devam ediyor.
Inter bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Barella. Dumfries. Harika bir pas. Lautaro Martínez. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Hedefini bulamadı. Suat Serdar.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Davidovic. Lazovic. Niaz. Lautaro Martínez aldı. Gücünü gösterdi. Tengstedt. Lautaro Martínez aldı. İlerlemenin yolunu buldu. Lautaro Martínez aldı. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor. Kaleci uzun oynadı. Güzel bir fiziksel mücadele. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve müdahale etmeyi başardı. Faraoni. Zielinski. Barella.
Dumfries bitirebilir. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Güzel uzaklaştırdı. Kıran kırana enfes bir mücadele. Lautaro Martínez.
Lautaro Martínez.
Topu kazanmak için iyi mücadele etti. Şimdi Lautaro Martínez ileri doğru havalandırdı. Hakan Çalhanoğlu. Barella. İşte şans.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Barella.
Inter her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Arnautovic. Arnautovic müthiş koştu.
Kararlılıkları için övgü.
Aman kötü yakalandılar. Ve top boşta kalıyor.
Inter
Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Arnautovic. Arnautovic. Bakıyorum sanırım bir değişiklik daha var.
kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Pek mantıklı bir faul değildi. Rakip serbest vuruş kullanacak.
Ve top havada. Ve top takıma geri dönüyor. Davidovic. Bradaric.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Suat Serdar. Karşı atak gelir mi? Çok iyi düşündü. Ve şut! Evet! Top ağlarla buluşuyor. Sonunda! Sonunda top ağlarda. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Bastoni kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Inter. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Inter işi son dakikalara bıraktı. Bizim de güzel bir mücadele izlememize olanak sağladı.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir maç oldu. Bazen maçın kaderini hangi takımın daha istekli olduğu belirliyor. Bu maçta da isteklerini hiç kaybetmediler.